Evet, tatlıreveli tavşan olmuş değil mi kızım?
Evet. Çok güzel.
Çok tatlış olmuş değil mi tavşanımız? Merhaba arkadaşlar. Bugün Melis'le beraber Melis gibi tatlı bir tavşan yapıyoruz.
Oley!
Hadi devam edelim kızım. İlk önce tavşanın oturduğu yeri yapacağız kızım. Anlaştık mı?
Tamam.
Onun için de yemek tabağıyla başlıyoruz. Bunu güzelce çizdikten sonra ne yapacağız kızım? Keseceğiz.
Evet.
Değil mi? Makasımız burada. Hangi makas kullanalım?
Hmm, turuncu.
Tabii ki. Melis şu anda kesmişliğimizi bitirdik. Evet arkadaşlar, tavşanın oturacağı platformu güzelce kesmiş olduk değil mi kızım?
Evet ve benim benim kafam kadar.
Evet, çok güzel oldu. Şimdi bunu böyle katlayacağız. Arkadaşlar şimdi e, tavşanımızın yüzünü çiziyoruz. Değil mi kızım?
Evet.
Evet, tavşanımızın yüzünü çiziyoruz. Daha sonra da keseceğiz ve yapıştıracağız. Şimdi tavşanımızın ellerini çiziyoruz kızım. Bunları da keseceğiz. Daha sonra ne yapacağız? Yapıştıracağız değil mi?
Evet.
Ve çok güzel bir tavşan olacak.
Baba acaba tavşanımız güzel olacak mı?
Bakalım. Biz yaparız da güzel olmaz mı kızım? Fıstık gibi tavşan yapacağım ben.
Baba bir de ben en çok ormandaki hangi hayvanı severim?
Hangisini seviyorsun? Tavşanı mı?
Evet.
Ben de tavşan çok severim kızım. Arkadaşlar tavşanımızın başını yapmış olduk. Bak kızım, tavşanımızın başı. Devam edelim. Şimdi tavşanımızın ellerini yapacağız.
Baba bunun kafası kardeşim kadar değil mi?
Evet, kardeşim kadar. Arkadaşlar tavşanımızın başını ve ellerini çizdik. Kulaklarını çizdik ve yapıştıracağız. Hadi kızım başlayalım.
Baba.
Evet. Ve çok tatlış bir tavşan olacak değil mi kızım?
Evet.
Tavşanın ilk kulağını yaptım. Şimdi tavşanın ikinci kulağına geçiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu, kul bu kulağa kendime takacağım ben.
Öyle mi? Aferin bir tanecik kızıma ben.
Taktım.
Tavşanın ikinci kulağını da yaptım arkadaşlar. Tak bakalım. Dünyanın en tatlı tavşanı benim kızım oldu. Değil mi kızım?
Evet.
Tatlı tavşanım benim. Ver bakalım.
Arkadaşlar tavşanımızın başını kesmiştik. Gözlerini ve burnunu boyadık. Kulaklarını en son kesmiştik. Kulaklarının içini boyadık. Yapraklarımızı güzel bir şekilde boyadık. Şimdi e, şimdi de tavşanımızın e, kestiğimiz parçalarını yapıştırıyoruz. Hadi yapıştıralım kızım.
Ben bunu kafama asacağım yaprak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Melisa'nın kafasına asacakmış.
Astım bakın.
Arkadaşlar şu anda tavşanımızın ellerini yapıştırıyoruz. Toynakları da var.
Baba istersen birisini sen yap, birisini de ben.
Anlaştık. Heh.
Arkadaşlar şimdi kulaklarını takacağız.
Aferin kızım. Hadi tak bakalım kulaklarını tavşanımızın.
Yapıştırıcı gibi alalım.
Tavşanımız böylelikle bitmiş oldu.
Baba bakalım olmuş mu?
Salla hadi. Evet, tahterevalli tavşan olmuş değil mi kızım?
Evet. Hı, çok güzel.
Çok tatlış olmuş değil mi tavşanımız? Arkadaşlar böylelikle etkinliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Melis Babası kanalına abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Hoşçakalın.